Aklınızdaki kişiyle her ikiniz de arkadaşlarım şu dönemde birazcık böyle özgüvensiz hissettiğiniz, hayal kırıklığına uğramış hissettiğiniz, kaybetmiş hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Her ikiniz de bu enerjidesiniz. Şimdi aklınızdaki kişide şöyle bir güzellik var. Diyor ki ben diyor artık hani bu işte düşüncesiz hareketlerim, düşüncesiz konuşmalarım, yaptığım düşmanlıklar, zarar verme potansiyelindeki hareketlerim, bunları artık böyle eski bir paket halinde çöpe atmam gerekiyor ve ben artık ona güven vermeliyim. Güven verici bir enerjiye geçmeliyim. Neden? Çünkü ona karşı gerçekten yanan arzularım var. Ona karşı karşı koyamadığım bir çekim var. O yüzden de eski kimliğimi öldürmeliyim diyor. Çünkü onunla bir hayat hayal ediyorum ben. Bu hayatı gerçekleştirmem için diyor sorumluluk almam gerekiyor. Çünkü başka çarem yok. Alın kabul edin.